Evet arkadaşlar, bu videoda sizinle Diana mid lane yapacağız ama öyle böyle bir Diana değil. Bu sefer Luden'le yapacağız çünkü yenilmez ve zafer girdim. Bir de böyle deneyelim. Hem Luden'in böyle patlama etkisini Diana'da görmek istiyorum. Ne yapıyor bunlar? Bir bok anlamadım. Sabahtan beri bana ping atıyorlar. İşte bu videoda hem yenilmez hem de zaferle beraber adamların içinde daha çok doluşabileceğimizi düşünüyorum. Luden'de patlama etkisi falan var. Bir de o itemi deneyelim yani. Neden olmasın? Her şeyi deneyelim. Karşımda Samira var bu arada. iki level oldum mu alırım belki. Adamın oynayışına da bağlı da o. Oho, bunlar gitti, ben o kadar gitmem. Buradan iki olayım hemen. Bana da gelebilirler ha direkt. Şunları alıp biraz kule altında durayım. Hemen oradan bir zıplamaları yok mu bana? Nereye zıplıyorlar ama buradan kaçarım. Samira'yı levelde geri bırakabilirsek, devam ettirebilirsek mükemmel olur. Şöyle hep dürteceğim. Manamız çok çok bitecek bu şey olmadığı için, T F'de pratik zeka olmadığı için bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Adam yakıncı, bizde uzak skill var. Adamı dürtmemiz lazım hep. Şöyle böyle kaçmak zorundaydım. Öyle bir yerde kaldım ki flash'ım gitti ya. Öf. Abi ben bunu kaç kere alırdım şimdi ya. Yeneyim mi lan? Yeniyorum bak. Bitti. <laughs> Samira ilk başta böyle cesaret deyip açılamazsın kardeşim. Sen sonuçta bir A D C'sin. O kadar öne açılamazsın. Onu da korunaklı bir şekilde oynaman lazım. Samira'yı bu arada çok seviyorum. Dante'nin yandan yemiş olduğu için hoşuma gidiyor ama öyle oynanmaz o. Onun da videosunu isterseniz çekeriz. Şunları ittirip B'ye çekmemiz yok mu? Bu videoda bu arada şey yapacağım ya. Full A P böyle yapmaya çalışacağım. Oğlum uçayım mı ne yapayım? Manam yok. Böyle full A P yapmaya çalışacağım. Yani zaten öncekinde ne yapıyordun? A P item kasmıyor mu diyeceksiniz. Ama böyle daha güçlü itemler, full böyle yüksek A P veren itemler tercih etmek istiyorum ama anca istersin diyenleriniz olabilir. O sesleri duydum yani. Neyse biz genel başlangıcımızı yapalım. Bu şekilde başlangıcı yapıyoruz, devam ediyoruz. Botta neler oluyor? A F K mı var? Geliyorum kınık. Biraz daha kapış onunla. Geldim geldim geldim. Flash.
Minyon kaçırır bu şekilde. Güzel olur. Bizim için bir sıkıntı yok yani. Şurayı alıp biz de çekebiliriz be.
Cennet kucak.
Ha geliyor. Oha, Garen de var. Kardeşim bir durun ya. Ne oluyor anasını satayım. Bota kayayım buradan. Hemen bot. Bunlar da çıkıyor geri. Kötü oldu. E, kötü oldu derken bize takım aldı da ben alamadım kili. Ben almadıysam kötü olmuştur abi. bin üç yüz yapmamız lazımdı ya. elli beş gold kaldı. Base'de beklemek istemiyorum. Kayn şuna gelse keserdik de burada gelemez adam. Amumu'yu takip etmek zorunda. Şöyle buralarda oynayalım da Amumu kafamıza çullanmasın. Flash'ımız, her şeyimiz var. Kayn şuraya gelsin. Ya da ben de keserim bunu bu arada şu an. yedi levelim çünkü ondan bir level üstünüm. Amumu gelirse sıkıntı olabilir. Şu Q'yu tutunca kaçması fena bir şey. Tuttu gene. Gel gene. Abi neyse kıvama gelsin, ben E ile de direkt girerim, sıkıntı yok.
Güneş sizi kör etmiş.
Amumu botta. Bana da geliyor olabilir ha o. Geliyorum abi oraya.
Kayn dal kardeşim. Ammudaki buff'ları alabilirim. Nere lan? Abi bana kalacaktı o ya, ne güzel. Burada totem varmış lan. Kule altı mı giriyoruz? Samira geldi, işleri bozdu. Orayı da onu da yemem bu arada. Olay çıkarsa gireriz ama. Sıkıntı yok yani. Ama bu ne alaka lan?
Güneşin ışığına
Bunlar burada çok güzel bir şeyler yapacaklar ama. B atmayayım ben en iyisi. Bu tek burada. Ka- ablamı dövüyorum. Leona'nın ağzını kırdığımıza göre. Uf, E yok ki dalayım. Geldim kınık, geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Geldim geldim. Ha. Bir B çekeyim artık ya. Bir salın da bir B çekelim yani. Yine geliyorum. dört saniye ultime. üç, iki. Bitirmeye devam ederler mi acaba? Ne yapıyorsunuz lan kahpeler?
gerçek.
Benim kuleler kendi kendine kuleye yapışmış. Kuleler diyorum, minyonlar. Şimdi buradan güzel bir item çekeriz. Full A P gidiyoruz. Ya full A P ne abi ya? Şu laftan da bıktım. Sağlam A P diyelim. Şapka mapka alacağım. Böyle güzel A P'ye ulaşalım. Yuumi olsaydı bu takımda çok güzel A P'ye ulaşırdık. Bakalım Luden'le nasıl oluyormuş Diana. Pasifi bilmiyor lan bunlar da. Support'a bağlamanız gerekiyor çünkü fırlatmak değil tek olay. W'de adamın pasifi var. Geliyorum, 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 gir. Gir, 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 geldim, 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 geldim. Orada niye bir, bir daha E atamadım ben? Pink mi girdi? Uf, şu alana bak. yüzde yüz olmak istediğim ortam. Ha, ben direkt şunu çıkartıyorum. Tuttu mu? Buna da geliyorum. Kaçıyor.
Bana inanmıyor.
Şuna girelim. O öldürdü de onu.
Kayn'la iyi olduk ya biz. <laughs> Lan nereye atladım? Q'yu tutturduğum şeye bak, atladığım yere bak. Okuduğum okulla aramdaki uyum. Bu arada Luden tamam ha. B çekebilirim. Ama çekmeyeceğim. Biraz daha dayanayım. Top fena kötü oldu. Ulan her oyunda da topumuz fitliyor be. Bir gidelim bakalım. O bizi üçe böler gibi hissediyorum. Çünkü on bir levele dokuz level. Ama Daren'in biraz da alması lazım. O da sekiz level abi. Süper. O ne lan? Ammu'yu çıkar ilk. Ammu'yu çıkar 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 çıkar. Tamam bu daha öldü ya. Ananı avradını. Ananı avradını. Dur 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 lan dur lan lan. Aldım onu. Para bende kaldı. Ben ultiyi bekliyordum da. Ultiye dayanmadı. Şimdi direkt Nashor da almamız şart bu çara. Çünkü Nashor'suz olmaz Diana. Ama bu el ya da alıyorum ya. Nashor önemli abi. Hem bekleme süresinde azalma da veriyor. Hızlı vurmamızın yanında Kayn ile iyi olduk biz. Her yere gank atıyoruz anasını satayım. Beraber düşünüyoruz. Bir şey söylemeden bile aynı şeyi yapıyoruz yani. Adama yardım edilmesi gerektiğini düşünüyoruz beraber. Şimdi birazcık birazcık midi ittireyim. Yani bence o kadar hak etti bu mid ittirilmeyi. Yani sabahtan beri başka lane'deyim. Mid lane miyim başka bir şey miyim anlamadım. Hadi yar burayı. Senin sekiz level mi? sekiz level böyle durulur mu lan? Daha az canımız gidebilirdi de. Çok masum daldım yani. Baktım adam keklik gibi gelmiş orada duruyor. Levele göre adamlara hesap biçebiliyorsunuz işte. Ama bu kardeşim sen kaç levelsin? sekiz mi? Ama ultim yok bu sefer işte. Ultim olsa sana da dalarım. Gel abi buna. Gel buna. Nereye kaçıyorsun? Yani nere? Nere? Ne yapıyorsunuz lan? Abi oha. Ulti atacak sandım. Oha çok fit dediniz abi, bu ne? Ananı sıçayım. Altıma sıçtım lan. Ananı sıçayım. Böyle bir küfür mü var? Aklım gitti lan. Garen'i birden orada görünce. Kardeşim sen oralarda istediğini alabilirsin. Ben midime gidiyorum. Senin olduğun yerde durmam ben. Bu arada leveli eşitlemişim Garen'de. Birazcık daha bakayım Garen'in. Garen'den iyi durumdayız şu an. Levelim eksikti. Levelimi de eşitlemişim. Ama Garen'e bir Morello şart ya. Hem can çekmesini hem de zırhını delmemiz için. Şunları alalım da ammu kasamasın.
Dari de orada tek başına kasıyor vallahi iyi. Ejderi de almamız lazım. Hadi gel gerek hadi. Oo, ejder gitti ama biz buradan inhi alabiliriz. Kahpe gibiyiz şu an. Gel gel. Adamlar bir atmadan yaralım. Bir tane vur. Ne yapıyor? Uza. Uza lan. Ananı avradını ya. Leona nereden çıktı abi? Garen'i kesmemiz daha iyi ya. Tamam, bu da tamam. Abi şu Leş M F'nin altı kili var. Ak. Leş M F altı üç üç gidiyor bu arada. Demek ki o kadar leş değil adam. İtemleri yanlış çıkmış. Kanoslamış ilk başta çıkılır mı anasını satayım? Bir de şapkaya doğru gidelim şimdi. Ya da ilk Morello dedik değil mi? Morello alalım bir tane. Bir tane Morello. Bir tane ekmek. Yarım süt. Geliyorum lan ona. Bu arada takım fitliyor yani. Şey, top lane fitliyor, bot lane fitliyor. üç dört falan. Kayn'la ikimiz iyiyiz. Kayn'a yakalanırsa var ya. Kayn da Darkin olmamış. Çok kötü çok. Botumuz eşit. Fitliyor demeyelim de.
Ayın da zamanı.
Onlarla eşit durabilmişler. Kazansalardı süper olurdu. Gelin abi gelin. Ben Garen'e daldım. Şu da benim. Bayağı iyi oynadık. Şuraya da bir uç. Bence kaça kaç? üçe iki takas. Olmadı be. Vallahi böyle durumu siz düşüneceksiniz arkadaşlar. Sizce bu build mi iyi yoksa stack'le diğer build mi? <laughs> Bu ne yapıyor lan? Baitliyor mu aklı sıra? Yani bu build mi iyi yoksa Hextech'li build mi? Ona siz karar verin yorumlarda.
Güneşin ışığına aldanma.
Abi şöyle yapmayın işte ya. Benim Q'mu kaçırırsanız ben bekleme süresine giriyorum, anlamıyorsunuz. Beni trollemeyin abi. Manamız bayağı hızlı bitiyor bu arada gördüğünüz gibi. Ama canımız hiç düştüğünü görmedim. Bence böyle daha iyi ya. Bana sal lan. Salsana uç.
Oha. Şimdi bakalım. Güzel ortam var burada. Zonya'mız yok ama biri tanklaması lazım. Dördünü ulti tutturursam var ya, orası pert olur. Bir deneyelim mi? Abi uf. Flash Q yapacaktım, yapamadım. Tekrar. İlk başta <laughs> yapamadım. İkincide kesin yapmak istedim. Onda da Garen kafama sustur attı. E'yi atamadım. Çok güzel hareket olacaktı da. Ben direkt şapkaya gidiyorum. Ondan sonra belki Morello çıkarım. Takım fit abi. Takım çok güzel fit. Video başlığı çıktı. Fitleyen takımı bu build'le taşıdık. Olabilir. Ejder bir tane almamız gerekiyor. Bir de alev ejderiymiş. Şunu düz E ile tekleyebilir miyiz? Adam kaçtı, tekleyemedik. Neyse, ejder her türlü gelecekler. Gelin ejdere. Maske de alınabilir ha bu el denemek için. Bu el denemeye girdim resmen. Maske ne yapıyor biliyorsunuz ki canları yüksek olanların canını hemen eritiyor. Tamam bu. Oo, bunda iyi gold kasmış lan. Nereden kasmış bu gold'u? Bana gelmesin. Yeteneğim yok şu an. Tamam. Tamam ki. İlk ejderimiz vatana millete hayırlı olsun. Oğlum ne baronu ya. Adamlar canlandı. Şuraya bir bakayım. Bu build daha güçlü ya. Aşırı güçlü abi bu build. Şunları böyle direkt eritebiliyor muydunuz diğer build'le? Luden'in A P kastıkça Luden'in şu pasifinin yetenek gücünü de kasıyorsunuz ya. Şu patlama hasarını. Onu da yetenek gücünüz de kasılıyor. O da daha güçlü oluyor ileriki oyunda. Daha güzel patlatabiliyorsunuz yani. Bir de karasatlı build de denemek lazım Diana'yı. Bir de size totem atma taktiği söyleyeyim. Şu baronun arkasına totem atarsanız kesemezler. Ama siz kesebilirsiniz yaklaşarak. Oha, büyü direnci kasıyor full. Full büyü direnci. Bakayım başka büyü direnci kasan var mı? Garen'de var. Kayna yardım, kayna yardım geliyorum kanki. Hem de iki tane kill var. Geliyorum lan, geliyorum lan. Ah be. Nerede B atıyor onlar? Deneyeyim mi? Ben bunu düz kesebilir miyim? Gel lan buraya. Oha, adam ultisi ne kadar çok vurdu lan. R'ye bin üç yüz otuz vurmuş R. Diğer skill'lere bak. yüz yüz falan. R bin üç yüz otuz. Bana kırmızı yakışıyor abi. Kırmızı giymek falan. Kırmızıyı o yüzden alıyorum. Varsa tabii. Gelin abi barona. Gene baronda baitleyeceğiz. Baron bait. Baron yapıyormuş gibi adamları toplayacağız oraya. Burada gözükelim de.
Abi gelsenize şuraya ya. Zonya'mız yok. Arkadan giremeyiz. Zhonya da çıkmak lazım da. Zhonya'ya göre oynayacağız. Zhonya yoksa öyle giremeyiz. Adamların girmesini falan bekleyeceğiz ilk. Zhonya olsa ilk siz başlatırsınız T F'yi. Bu build'e göre oynamalar yaparsınız. Bu önde duruyor ama tek yiyecek bu arada. Burada Arçık'ta. Seninle dövsün biraz. Ne yapıyor abi bu adam? Ne var ne? Kırmızı mı var lan? Kırmızı var. Almam yok mu peki? Lan girecekseniz girin artık. Baron Bey ne demek olduğunu bilmiyorlar ki. Ben senin şunu tekleyeceğim. M F çok güzel ulti açtı ya. Dördünü birden tuttum ama M F dışarıda kaldı. Zhonya şartmış bu arada, onu öğrendik. Zhonya öküz gibi şart yani. Bu oyun şart. Gel Ejder şu barona ya. Lan ne aptal adam bunlar, yemin ederim. Dur bir bitsin o totem. Hı. Gir abi gir. Bizde Rabadon var ha şu an, şaka maka patlatırız. M F ile Leona acayip iyi kombin yani. İyi bot lane. Daha ne denir? İyi duo. Her şey denir yani. on numara bot lane. Çünkü biri ultiliyor, diğeri de ultiliyor. Daha deminki olan o olay. Leona attı ultiyi bu arada bana. Ben ulti attım ama Leona da kilitledi beni yani. Oradan sağa çıkabilseydim Napolyon gibi. Mısır'da durdurulmasaydım bütün Osmanlı'yı fethedebilirdim. Devam ederdim. Şimdi bak. Şimdi kuşatma yapacağız işte. Bu kadar basit. Al. Dürt. Dürt falan. Gir abi şuna. Öldü. Hiç affetmem bu arada. Ultimin saniyesi altmış saniye zaten. Hiç affetmem. Bu arada Zhonya'm da var. Girebiliriz. Oo, açıkmış yukarısı. Yukarıya gidelim lan. Bak. Abi beni trollemeyin. Tamam. Bitiyor mu oyun? Bitiyor sanırsam. Minyonlar yok ama bitmeyebilir. Leona doğuyor. Bitebilir. İlk minyonları doğurmamız lazım. Yetiştirmemiz lazım buraya. Geldi minyonlar. Leona tutamayacağına göre bitti galiba. Bitti. Güzel oyundu bence. on numara beş yıldız bir oyun. Hasarlara bakalım. Honor'u Reisi Cumhur'u atıyorum. Reisi Cumhur Kayn oluyor. Atalım kardeşimize. Hemen küfür edenler ya falan. Şunu hemen report. Hasarlara bakıyoruz. Üf. Aa, Garen benden daha çok vurmuş. Nasıl lan? Darius'un ağzını burnunu kırmış. iki bin yüz hasar fazla vurmuş. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Skorumuz kaçmış. Daha çok LoL videosu için aşağıdan abone olup bildirimleri açın ve yorum bırakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.